Radyo Tiyatrosu. Bir Bahar Akşamının Hüznü. Yazan Aysel Kırılmaz. Yöneten Ümit Aygül. OYNAYANLAR: Afife Jale, Aysel Kırılmaz, Selehattin Pınar, Oktay Apuhan, Meyhaneci Ümit Aygül. Müzik Selehattin Pınar. Tambur Pelin Değirmenci. Ses kayıt Orhun Koçyiğit, Metin Altuğ, Simge Erten. Kurgu Ümit Aygül. Yapım Aysel Kırılmaz. Oyunumuz İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyosu Radyo İletişim Stüdyolarında kayda alınmıştır.
Oo, hoş geldiniz Selahattin Bey. Sefalar getirdiniz. Buyurun, buyurun. Ne arzu edersiniz efendim?
Doktor ne yasakladıysa ondan getir. Uzun bir yolculuğa çıkacağız anlaşılan. Bırakmıyor peşimizi hatıralar.
Ama Selahattin Bey, sağlığınız bu aralar...
Donat sen masamızı.
Peki Selahattin Bey. Çocuklar, donatın masayı.
Gel otur sen de. Yıllar evveldi. Bir bahar akşamı rastladım ona. Afife tiyatrodan arkadaşlarıyla Kuşdili Çayırı'na, Hafız Burhan konserine gelmişti. Bense Hafız Burhan Bey'in arkasındaki saz heyetindeydim. Onu birçok oyunda daha önce izlemiştim. Fakat böylesine yakından ilk defa görüyordum. Konser sonrası masasına gittim. Afife Hanım, eski bir hayranınız, aynı zamanda vefalı bir seyircinizim. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de size hayran kaldım. Daha önce sizi çok dinledim. Tanışmak bugüne nasipmiş. Üstelik beste de yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Sanırım bu gece bir yenisini ekleyeceğim. İlham veriyorsunuz etrafınıza.
Teveccüh gösteriyorsunuz.
Müsaade edin, yarın akşamki konserde sizi ağırlamakla müşerref olayım. Olmaz mı?
Peki, nasıl arzu ederseniz.
O vakit akşamüstü sizi evinizden almaya gelirim. İşte o gece vuruldum ona. Gözlerindeki hüzün öylesine bilindikti ki bu yalnızlık aşina gelmişti gözlerime.
Genellikle zıt kutuplar birbirini çeker derler. Oysa biz eş kutuplardık birbirine böylesine benzeyen. Biz birbirimizden önce sanata aşık olmuştuk. Ve bu aşk uğruna yalnız değil, kimsesiz kalmıştık. İstedim ki onun her şeyi değil, herkesi olayım. Bir adam bir kadının herkesi olabilir mi? İstedim. Hem de çok istedim. Birkaç hafta sonra bir gece onun evindeydik.
Benim için bestelediğiniz o şarkı hayli sevilmiş. Rica etsem bir kez de benim için çalar mısınız?
Bir bahar akşamı rastladım size. Bir bahar akşamı rastladım size. Sevinçli bir telaş içindeydiniz. Derinden bakınca gözlerinize, neden başınızı öne eğdiniz? Neden başınızı öne eğdiniz?
Sabaha kadar çalarım. İstersen sana her akşam çalarım Afife. Yeter ki sen bu aciz, bu fukara, sazından ve bestelerinden başka hiçbir şey olmayan bu adama evet de. Benimle yaşlan Afife.
Sana mutsuzluktan başka bir şey veremem Selahattin. Mutsuzluğum öylesine derin ki seni bu kuyuya ortak edemem. Mutluluk benim için çok gerilerde kaldı. Biliyor musun? Hayatımda mesut olduğum ilk gece. Sanatın ruhuma verdiği güzel bir sarhoşluk içindeydim. O piyeste güzel bir sahne vardır. Orada taşkın bir saadetle ağladım, ağladım. Sahiden ağladım. Alkış, alkış, alkış. Bana çiçekler getirdiler. Muharrir Hüseyin Suat Bey kuliste bekliyormuş. Ben çıkarken durdurdu. Alnımdan öptü. Bizim sahnemize bir sanat fedaisi lazımdı. Sen işte o fedaisin, dedi.
Fedailiğin bedelini ağır ödedim Selahattin. Çok ağır ödedim. Bütün bir cemiyete karşı bir çiğ damlası kadın. Jale. İşte onu kaybettim.
Biz sadece erken açtık Afife. Ama birbirimize sıkıca sarılırsak, sararsak yaralarımızı, güneşe tutarsak yüzümüzü, yeniden açacak gönlümüzün çiçekleri, inan bana.
O vakit bana söz vermeni istiyorum. Eğer bir gün benden bıkarsan.
O gün hiç gelmeyecek Afife.
Söz ver bana. O vakit beni terk edeceksin.
Söz. Sade bir törenle evlendik. Davet edecek kimsemiz yoktu zaten. Fatih'teki o mütevazı evimizde önceleri çok mesut günler geçirdik. Baharın o tatlı esintileri geriye güzel bir yaz hediye etmişti bize. İki sanat fedaisi el ele diz dize. Evimizin küçücük bahçesinde diktiğimiz çiçeklerle içimizin o solan, o kırılan çiçeklerini yeniden yeşertmeye çalıştık. Ben sanatımda her geçen gün merdivenleri tırmanıyorken Afife merdivenleri tersine inmeye, içine düştüğü kuyuda jalesini aramaya devam ediyordu.
Bu akşam da ekstraya gidecek misin?
Geçen akşamki teklifi reddettim zaten Afife. Bu akşam da gitmezsem çok ayıp olacak sazende arkadaşlara. Biliyorsun onların da ekmek teknesi. Şu zor günlerde onları yalnız bırakamam.
Evde yalnız kalmaktan nefret ediyorum.
Huysuzluk ediyorsun ama. Hem sen de oyun provası yaparsın.
Neyin provası? Darülbedai çoktan unuttu beni. Fedailiğini üstlendiğim sahnelerde şimdi başka kadınların hayalleri gerçek oluyor. Bana sadece bitmek tükenmek bilmeyen baş ağrılarım kaldı.
Ümitsiz olma Afife. Sen çok iyi bir oyuncusun. Göreceksin bak, sahnelere döndüğünde unutulmamış olduğunu göreceksin.
Hiç yorulma Selahattin. Yıllar önce sahnelere çıktığım için götürüldüğüm karakolda Nazır Bey'den bir tokat yemiştim. O tokatı bütün Müslüman kadınlar için yemişim ve ben sadece o tokat için dünyaya gelmişim, hepsi bu. Peşimden gelenler bu aşağılanmayı yaşamasın diye. Şimdilerde gazetelerde boy boy resimleriyle övgü dolu sözlerle sanat yapmanın övencini yaşıyorlar. Bense...
Şimdi bunları düşünüp üzme kendini lütfen.
Tabii, tabii senin için bunu söylemek kolay. Her gün, her geçen gün bestelerim büyük alkış topluyor. Sen de bana acıyorsun için için. Şu halime bak. Gözlerim giderek içimdeki kuyuya iniyor sanki. Etrafı gecemin siyahına büründü. Artık o illet olmadan ayakta bile duramıyorum. Bak bana, bak bana, ne görüyorsun?
Haksızlık etmiyor musun? Hem kendine hem bana. Lütfen, sana yardım etmeye çalışıyorum.
Gururumu yeterince ayaklar altına aldım. Ama acıyla bakan gözlere dayanamam Selahattin. Bana verdiğin sözü tut. Senden son istediğim bu.
Bu onu gördüğüm son akşam oldu. Hüzünlü bir bahar akşamı. Eve geldiğimde her şey yerli yerindeydi, o hariç. Yanına bir bavul dahi almadım. İnsan herkesi terk ederken bavula ihtiyacı olmuyor. Hüzünlü bir beste gibidir bazı hayatlar. Ve onları en iyi şarkılar anlatır.
Selahattin Bey.